Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, parabol konusunu işleyeceğiz. E, peki e, parabol ne demek? Bunun hakkında konuşacağız. Parabol e, soruları çözeceğiz, çıkmış sorularını, konusunun tekrarını yapacağız. E, ama e, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın öncelikle. E, hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, <laughs> anlık geçiş, anlık ruh hali değişimi. Şimdi arkadaşlar parabol dediğim şey nedir? Parabol dediğim şey aslında ikinci dereceden fonksiyonların grafiklerine deniyor. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde yazılıyor. Buradaki e, a'lar, b'ler, c'ler sabit birer sayılar olacak. Reel sayılar olacak. Ay düşüyordum. Şimdi arkadaşlar burada e, bir ta, tekrar videosu olduğu için hızlı bir şekilde geçeceğim. E, grafikleri çiziyoruz yani parabol diyoruz. Parabol ne demek? İkinci dereceden e, fonksiyon grafiği demek. O zaman grafik çizmeye yönelik olacak bu şeylerden. A dediğim ifade sıfırdan küçükse kollar aşağı doğrudur. A sıfırdan büyükse kollar yukarı doğrudur. Bunları unutmuyorum. Bunun haricinde e, bir nokta parabol üzerindeyse parabolü sağlamak zorundadır. Bunu unutma. Ve bunun haricinde e, e, <laughs> ne diyecektim? Parabol simetrik bir e, şekildir. Bunu da unutma. Aklıma gelirse söyleyeceğim. Parabolün diskriminantının incelenmesine baktığımızda e, diskriminant nasıl hesaplanıyordu? T Y T konularında işlemiştik. Geriye dönüp bakabilirsiniz. B kare eksi dört A C şeklinde hesaplanıyordu. Şimdi arkadaşlar buradaki B, e, diskriminant dediğim ifade sıfırdan büyük ise x eksenini iki noktada, e, x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Eğer diskriminant iki farklı noktada keser x'i. Eğer diskriminant küçük sıfırsa x eksenini kesmez. Eğer diskriminant eşit sıfırsa bu x eksenine, bu parabol x eksenine teğettir. Tamam? Burada iki kök girer devreye. Parabolün tepe noktasına bakarsan Tarık. Tarık formülünü unutmuyorsun. T R K olarak geliyor ve T, R'yi burada eksi b bölü iki a şeklinde buluyorsun. Şuradaki fonksiyonuna sadık kalarak yazıyorum. K dediğim ifadede K dediğim ifadede F, R şeklindedir. Bunun ayrıca dört A C eksi B kare bölü dört A diye bir formülü var. Ama senin için önemli mi? Önemliyse yavaşlat ve yaz onu. <laughs> Her şeyde devlete beklemeyin canım. Şimdi e, sorunuz olursa o konuda da gönderebilirsiniz. Tepe noktasının apsisi e, parabolün simetri eksenidir. Atıyorum şöyle bir parabolün var. Böyle e, tepe noktasını şuradan çizdiysen e, şunlar böyle ortadan ikiye katlandığında e, üst üste gelecektir. Bunu unutma. Ve e, nasıl bulunabilir? E, tam orta şu kısım R dediğim ifade x birler, x ikilerin toplamı bölü ikidir. Yani şuradan ve buradan iki tane şey seçtiysem bunların tam ortası e, tepe noktasının apsisini vereceği için ben orta nokta formülünü de kullanabilirim burada. E, tabii ki x bir ve x iki bu denk, e, fonksiyonların kökleri olacak. Arkadaşlar en büyük ve en küçük değer soruları, en büyük ve en küçük değer sorularında unutma tepe noktası buluyoruz. Bunun haricinde parabol denklemi çizilirken e, birkaç tane x değerini buluyorsun.
seçiyorsun. O x değerleri için fonksiyonun görüntüsünü buluyorsun. Ve onları bulduğun sıralı ikilileri, yani bulduğun noktaları, x, y bileşenlerini koordinat düzleminde e, işaretledikten sonra onları birleştirdiğinde e, zaten parabolü çıkmış oluyor. E, ha şu da var. Fx eşittir mx kare şeklinde bir ifade varsa bu ifadem mutlak değer m. Yani negatif de olabilir, pozitif de. Mutlak değer m büyüdükçe kollar e, ne olacak? E, y eksenine yaklaşacak. Yani daralacak. Parabolüm daralacak. Şöyle. Şunun gibi. E, M burada daha büyüktür. Burada daha küçüktür mesela. Daha küçük x değeri için daha büyük değer elde etmiş. Sonuç elde etmiş. Unutma. Parabolün denkleminin yazılmasına geldiğinde iki farklı e, metodun var. Aslında üç tane. Genel formülünü kullanabilirsin. Kullanabilirsin. Kullan demiyorum. Veya e, fx eşittir tepe noktası formülünden x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazabilirsin. Bu a'yı sana başka bir nokta daha verecek. O e, noktayı buraya yerleştirdiğinde, yerleştirdiğinde bu a'yı bulursun. Veya e, var mı bir şey? Yok. Veya x ekseni kestiği noktalara verilen parabol denkleminden yapabilirsin. X eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde e, bir şey oluşturabilirsin. X bir ve x iki denklemin x eksenini kestiği noktalardır. Bu a'yı yine aynı şekilde başka bir noktayı yerine yazarak bulursun. Parabol ve doğrunun birbirine göre durumlarında da şunu yapıyorsun arkadaşım. E, y eşittir mx artı n şeklinde verilen bir e, doğru oluyor. Y eş, fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bir e, parabolüm oluyor. Bunların birbirlerine göre durumlarına bakarken bunları birbirine eşitliyorsun. Sonra bunları birbirine eşitledikten sonra şu tarafa alıyorsun. Ax kare artı bx artı c eksi mx eksi n şeklinde bir şey oluşuyor. Şu x'leri toparlıyorsun falan. Sonucunda burada diskriminant buluyorsun. İkinci dereceden bir denklem elde ettin. Diskriminant buluyorsun. Diskriminant büyük sıfırsa bunlar iki farklı noktada kesişirler. Eğer diskriminant eşit sıfırsa bunlar birbirine doğruyla parabol birbirine teğettir. Hatta daha doğrusu doğru parabole teğettir diyoruz. Diskriminant küçük sıfırsa da doğru ve parabol kesişmez diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Ee, hemen sorularıyla geliyorum. Tekrar döndüm. Şimdi e, bu e, şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Konuşamıyorum. Şu an ne yapıyoruz? Ee, ekranda e, çıkmış soruyu görürsünüz. iki bin yirmi üç A Y T sorusu. Bana diyor ki hangileri olabilir? Ee, ne hangileri olabilir? Fx'in grafiği. Şimdi baktığımda A çarpı B çarpı C'nin ben sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Hadi beraber inceleyelim. Ee, birincisi için bakarsam kollar yukarı doğru olduğu için A büyüktür sıfır.
Ee, y ekseni, x ekseninin altında olduğu için, y ekseninin negatif kısmında olduğu için c sıfırdan küçüktür. Aa. Aa. Sus kız gülme. <laughs> Şimdi, <laughs> şimdi arkadaşlar e, ne yapıyoruz sonrasında? R dediğim ifade eksi b bölü iki a'dır. A dediğim ifade buradan pozitif. Ben buradan eğer bunun, eğer bunun mu? Bunun apsisinin zaten ben sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü e, dikkat edersen tepe noktasının apsis kısmı x ekseninin pozitif yönünde kalmış. Öyleyse A pozitifse, burada eksi varsa B'nin negatif olması gerekir. E, öyleyse pozitif, negatif, negatif, pozitife döner. Yani benim işlemimi sağlar. Fx grafiğim pekala olabilir. Devam ettim ikinciyle. İkinci de bana diyor ki kollar aşağı doğru. A küçük sıfır diyorum ben de. Sonra diyorum ki e, tepe noktası, e, ne tepe noktası? E, fonksiyon e, x, y ekseninin üstünde kalan, pozitif kalan kısmı. O zaman C de büyüktür sıfır diyorum. Sonra sonra ne diyorum? Tepe noktası için bakarsam R eşittir eksi B bölü iki A. Şu kısım ona da gerek yok. Başka ne yapabilirsin? Başka şunu yapabilirsin. Köklere bakarsan, yani x eksenini kestiği noktalara bakarsan x ekseninin pozitif yönünde olan kısım daha büyüktür. O zaman x bir ile x ikinin toplamı da sıfırdan büyük olacaktır. Yani kökler toplamı sıfırdan büyük olacaktır. O zaman B dediğim ifade sıfırdan büyük. Bu ne demek? Bu şu demek. E, kökler toplamı dediğim ifade sıfırdan büyük. E, eksi B bölü A değil miydi? A dediğim ifade negatifse burası negatifle negatifi pozitif yaptım. O zaman B pozitif olmak durumundadır. O zaman iki olabilir mi? No, no. Üçüncü soruya, üçüncüye baktık. Ee, ne diyor bana? A, e, kollar yukarı doğru olduğu için A büyük sıfır. Sonra e, Y ekseninin negatif kısmına kaydığı için C küçük sıfır. E bir de bunların kökleri x ekseninin negatif yönünde. Toplasan da hiçbir kâr etmez. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan sıfırdan küçük kalacak. Kalmak zorunda. Nasıl negatifle negatif iki sayıyı toplarsan pozitif olur? A buradan pozitif olursa e, buraya artı derim. Eksiyle neyi çarparsam negatif olur? Pozitifi. O zaman B dediğim ifade sıfırdan büyük olacak. Bak bakayım sağlıyor mu? A sıfırdan büyük artı. Artı artı oldu. C ne oldu? Eksi oldu. Ne oldu? Sağladı mı? Ya sağladı. <laughs> Şimdi, şimdi diğer soruya baktım. Şu an ekranda görüyorsun, şu kısmı çözeceğim. Arkadaşım parabol vermiş. Y eşittir bir doğrusu falan filan diyor. Sıralı, e, sırasıyla e, işaretlerini yaz diyor.
Baktığımda arkadaşlar e, burada verilen kısım bir nokta, y eşittir altıyı bir noktada kesiyorsa bu nokta yalnızca parabolün tepe noktası olabilir. Unutma. Yoksa geri kalan kısımları e, her kestiği noktayı ikişer defa kesecektir. Çünkü simetrik bir e, fonksiyondur. Öyleyse A dediğim ifade benim için tepe noktası olacak. Tepe noktasının ordinatı o zaman nedir? altıdır. E, tepe noktasının ordinatının altı olması ne demek? Tepe noktasının altı şeyinin, konuşamadım. altı olduğunu biliyorum. Ordinatın altı olduğunu biliyorum. Sonra onun haricinde şöyle aşağı indiği için o y ekseninde kestiği bir kısım var. Şöyle gelmiş. Şu kısım pozitif yönde olduğu için c dediğim ifade sıfırdan büyük olacaktır. Bunu unutma. Onun haricinde tepe noktasının apsisine baktığımda r eşittir eksi b bölü iki a'ydı ve ben bunun negatif yönde olduğunu biliyorum. Sıfırdan küçük olacak. E, tepe noktasının apsisine e, baktığımda tepe noktasının apsisi negatif. E, Okey tamam. <laughs> Ya Allah'ım. O kadar şeyi görüp şunu görmüyorum. Kollar aşağı doğru, o zaman A da negatif. E, A negatifse şurası eksi olduysa eksi ile eksinin çarpımı artı, B de negatif olmalı. O zaman eksi, eksi, artı olarak gelecektir. Yani cevabım Edirne olacaktır. Hemen diğer soruya baktım. iki bin on dokuz A Y T sorusu. Çözeriz çözeriz. Ne yapıyoruz? Şöyle hop. Ne yapmış? Şöyle. Aa, aa. <laughs> Ne oldu böyle ya? Şöyle bir şey aldım diyelim. Burada dikkat edersen şu kısımlar birbirine eşit oluyormuş. Öyle söylüyor. Şu kısım benim için y eksenini kestiği nokta olduğu için x diye x'e sıfır vermem gerekir. Yani burası c'dir. C dediğim ifade kökler çarpımıydı. Şunlar kökleriydi. O zaman bunlar birbirine eşitse x bir ile x bir çarpı x iki eşit. X iki birdir. Ve bana diyor ki e, x'im üç bölü beştir. Nerede? En küçük değerini almaktadır üç bölü beşte. O zaman tepe noktasının apsisidir bu üç bölü beş. E bana söyle, simetri ekseni değil miydi tepe noktası? Eşittir yani uzaklık. Birden üç bölü beşi çıkardığımda aa, <laughs> yazmayı unuttum birazcık. üç bölü beşten x biri çıkardığımda eşit olacak. Bunu bu tarafa alırsam x bir dediğim ifade altı bölü beş eksi bir olur. Bu da bir bölü beş olacaktır. Yani bana x bir x ikiyi soruyor. Ee, x iki bölü x biri soruyor. bir bölü bir bölü beşten beş olacaktır. Hemen diğer soruyla geliyorum. Hiçbir yere ayrılma. Döndüm. Şimdi iki tane sorum var arkadaşlar. İki tane şu, şu iki tane daha konuşmadım. İki tane şu soruya bakalım. Ne diyor bana? F bileşke, F bileşke, F fonksiyonu en büyük değerini A noktasında alıyormuş. Bana A sayısıyla alakalı bir şeyler soruyor. En büyük değerini A sayısında alıyorsa pik yaptığı en yüksek noktasına, en yüksek değerine beş dersem ben O beşi aldığı yer x'ler hangi aralıkta? bir iki aralığında. O zaman f bileşke fx görüntüm bir iki aralığının arasında bir şey olacak. Aralığında olacak. Ee, sonrasında baktığımda f bileşke f bir ile iki arasındaysa bir ile iki y ekseninde bir ile iki arasına bakıyorum. Ee, x'leri hangi aralıkta? üç ile dört arasında. O zaman içerideki fx de şu fx üç ile dört arasında olur. E baktığımda y ekseninde üç ile dörde baktığımda x ekseninde iki ile üçe tekabül eder. O zaman x'lerim iki ile üç arasında olmak durumundadır. E cevabım Ceyhan olacaktır. Şimdi son olarak en son soruma geçiyorum. Şu an görüyorsunuz iki bin on sekiz A Y T sorusu. Bakalım hadi. <laughs> A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde orijinden geçen bir böyle böyle doğru vermiş. Ya çok eğleniyorum ben ya. Ay Allah bozmasın maşallah diyeyim. X eksi A eksi B. Arkadaşlar bu e, tepe noktası verilen parabol denklemi. E, olur, olarsa, olursa. Orijinden geçtiğine göre bu. X'e sıfır verdiğimde sonucu da sıfır olacak. Öyleyse A kare eksi B yes, eşittir sıfır olacak. B dediğim ifade A kare olmalı. Ben buradan ne görüyorum? A kare eşitse B dediğim ifade sıfırdan büyük olmalı. Devam ettim. Sonrasında parabolü kullanılarak üç parabolün tepe noktaları, alanı falan filan. P birincisi için bakarsam, birincisi için baktığımda şurada x gördüğüm yere x artı a yazarsam oradaki a'lar gider. Birincideki parabolüm şuna eşit olur. X kare e, artı b diyor. Şurada da eksi b ile gider. X kare parabolü elde ederim. X kare artı sıfır diyebilirsin hatta. Tepe noktası bunun sıfıra sıfırdır. İkinciye baktım. İkincide de bana diyor ki x artı a. X yerine x artı a yazarsam ilk fonksiyonda x, a'lar birbirini götürür, yine x kare olur. Bu sefer eksi b var. Şurada da eksi b var. Eksi iki b olur. E bunun tepe noktasının apsisi yok. O zaman sıfır. Eksi iki b de ordinatı. Üçüncüye baktığımda x eksi a yazdım x gördüğüm yere. O zaman eksi, x eksi a'nın karesi. iki a'nın karesi. Buradan da bir de eksi b var. Eksi iki b olacak. E bunun tepe noktası da iki a'ya eksi iki b şeklinde olur. Şurada eksi formülden geliyor. E bunları birleştirirsem bir üçgen oluşturacağım. sıfıra sıfır noktası okey. sıfıra eksi iki b. iki b, b'nin pozitif olduğunu biliyorum. Eksi iki b o zaman negatiftir. Şurada. Okey. iki a dediğim ifade buradaysa şöyle indirdiğimde şurada da ne elde ederim? Şöyle bir üçgen elde ederim. Şu üçgenin alanının on altı birim kare olduğunu söylüyor. Alanım nedir? Kök, bu dik kenarların çarpımı bölü ikidir. Hop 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 hop. A çarpı B sekiz imiş ve B'nin A kare eşit olduğunu biliyorum. O zaman B yerine A kare yazarsam A küp sekiz ise A dediğim ifade kök iki. Ne kök ikisi ya? A dediğim ifade iki olacaktır. Ee, bana B'yi soruyor. A'yı bulduysam B'yi bulurum ya. A yerine iki yazarsam ikinin karesinden dörttür. E burası ikiye dört olur. iki artı dörtten altı olarak bulunur. Cevabım Adana'dır. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, çok az konumuz kaldı A Y T'de de. Ee, bitecek. Bu pazar günü inşallah bitiyor. Ee, bu pazar dediğim önümüzdeki pazar. Ee, inşallah bitiyor. Bugünkü değil. Sonrasında branş denemeleri, A Y T tekrar denemeleri, A Y T soruları ve geometri tekrarlarıyla tekrar tekrar sizlerle olacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarı sizinle olsun. Siz bizim göz bebeklerimizsiniz.